Merhabalar. Evet. Arkadaşlar 6. bölümdeyiz. Evimizde Eupen'i ağırlayacağız. Keyifler yerinde, 2 maçta 4 puan aldık. Oyuncumuz ateş gibi, alev gibi. Tam da takımın renkleri gibi vallahi. Her şey yolunda dediğim gibi. Hiç vakit kaybetmeden bu bölümde evimizdeki maçımızı oynayalım. Yine Kuipers önümüzde. Güzel. Kadromuzu da sevdim ben abi. Yani Hairemans, Storm, arkamızda Schoofs ve Wouters, önde Kuipers gayet tatlılar. Güzel bir beşli olduk ileride diyebilirim. Onlarla oynamaktan keyif alıyorum şu anda. Bu takımda kulübe de iyi bir para kazandırarak buradan gidebiliriz gibi geliyor.
Hello everyone, the weather forecasters promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got.
Bakalım sezon arasında bizi isteyecekler mi? Yönetim biz göndermek istiyoruz Cem. Kulüp para kazansın diyecek mi?
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson.
Neler olacak, neler olacak? Belki de şampiyonluk için bizi tutacaklar.
And on the way, live Pro League action for you.
Böyle bir yıldızı. Hepsini göreceğiz.
It's KV Mechelen against Eupen.
Pas başarı oranı. Bu en garantisi gibi görünüyor.
Well, thanks, Derek, as always.
Hadi bakalım.
The scene is set, two good teams, a great playing surface and a vibrant atmosphere. It has all the ingredients for a really exciting game.
Başarılar takım.
Promising attack this. Prevljak. A glorious chance. And a goal!
Maçın henüz başı, rakip golü buldu.
Just what the fans wanted to see.
Abi evimizde biz iyi oynayamıyor muyuz ya?
The ideal way to begin.
Ne oluyor acaba? Bakalım. İlginç.
Well, as you can see here, the build-up is patient, it's precise and penetrative, which opens up the opposition.
Biz ne zaman güleceğiz kardeşim evimizde ya? Güzel geldiler yalnız.
And then what a strike.
Bunu yemeyelim.
That's it with such ferocity.
Julian Engoy 3 maçta bir golü var.
Certainly no stopping that. That's a great goal.
O da bu. Deplasmanda golü buldu. Evimizde yenik durumdayız.
Well, back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next.
Henüz maçın başı tabii. Ne derler? Toparlama şansımız var.
Schoofs. Oh, tremendous vision. And moving the ball nicely. Wouters. On attacking possibilities. And this situation could be dangerous.
Yalnız rakip bayağı istekli oynuyor açıkçası.
Jonathan Heris. An inability to keep hold of the ball there.
O nasıl bir pas? Vicdansız.
Jordi Amat. Steph Peters.
Top class defending.
Abo. Bu bizim yüzümüzden.
Real chance.
Bu bizim yüzümüzden.
Oh, it's in! A two-goal cushion now, and the lead fully merited.
Ama bilerek yapmadım. Top önümde sekti. Yana çekecektim. Vallahi her zaman her şey güzel olmayacak arkadaşlar. <laughs> Bu bölümden de herhalde bunu öğreneceğiz. Erken bir şekilde 2-0 geriye düştük Eupen karşısında.
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it?
Top önümde sekti şurada ya.
He was always going to score from there.
Ayağımdan sekti ya. Durduramadım.
So 2-0 now.
Talihsiz bir ev serüveniyle başladık açıkçası.
Rob Schoofs. And unable to keep possession. Prevljak. It's with Andreas Beck. And possession lost, intercepted. Wouters.
Yalan yok, güzel istedim.
On the ball, Heiremans.
Ah be.
Excellent challenge.
Abi şu savunmadaki Agbadao iyiymiş bayağı ya.
Wanted to keep it, but couldn't.
Bak bak bizim <laughs> pasa bak. Şaka gibi. Puanımız fena değil. İyiyiz ama hatalar var tabii.
Beck.
Çevirebileceğiz mi bakalım maçı ya?
Well, possibilities in the centre.
Kolay değil.
Getting in there to take it away.
Güzel. Kuipers sen ileri git oğlum, ben geldim. Hadi ileri. Haydi oğlum. Kuipers koş.
Well, can they be creative from here?
Hadi Kuipers. At onu gel. At onu gel.
Well, potential danger, and the alarm bells are ringing.
İşte bu. İşte bu.
A goal! Just what they needed.
Kuipers golü attı. Koşun.
Still plenty of life in this match.
Helal be hocam. Golümüz geldi. Bu beni rahatlattı biraz.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Mechelen'de keyifler yerinde.
They were so quick to break out from their defensive positions, and when he gets onto it, he decides to go for power. It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
So the ball is rolling again. 2-1 the scoreline.
Aha. Abi paslarım çok kötü ya. Bu pasları falan geliştirmemiz lazım.
Goy.
Hızı da bayağı yükselttim. Şu an çok hızlı bir profilimiz var. Onu söyleyeyim.
And the emphasis is on creativity.
Neleri geliştiriyorsun derseniz. Bu ligdeyken şimdilik fiziğe çok abanmama gerek yok.
And players waiting in the centre. Pressure exerted, but he keeps the ball.
Lig rahat ama başka tabii Premier Lig gibi bir yere gidersek fiziğin kralı gerekecek, onu söyleyeyim.
And the cross comes to nothing. Walsh.
Şu an için öncelik ne derler?
Rob Schoofs.
Hız ve şuta abanıyorum. Ama şu pasa bir bak.
Showing good defensive judgment.
Harbi bazen moral bozuyor. İlk yarı bitmeden bir gol daha bulsak çok tatlı olur da.
Jordi Amat. Keeping it moving dynamically. Well, that's the end of that move for now.
Hızıma baksanız abi.
Now, counter-attacking possibilities here. And in the perfect position to read it.
Baboş sen devam et diye sana verdim be. Ulan be.
Coles. Jordi Amat. Jens Coles. Julien Goy. Well, he's thwarted him almost effortlessly.
Aha. Aha. Tam da hızı sevdiğimiz yerde.
Promising looking attack.
Hadi Kuipers. Vur Kuipers.
And a useful cross. Well, there it is.
İşte bu Kuipers.
Can you believe this?
Boşuna sevmiyoruz kral.
From two down, they now find themselves level.
Of. Asist Cem'den gol Kuipers'ten. Yemin ederim Trezeguet Cagne ikilisinin eşliği gibi oldu bizimki iyice.
Well, let's see this again. <coughs> This is counter-attacking football at its very best, and it makes the striker's job so easy.
Harika.
All he has to do is make the right connection.
Herif iyi bitirici ya.
It's a lovely goal.
Hugo Kuipers 3 maçta 4 golü var. Yine asistimizi yaptık abi.
So the ball is running again at 2-2.
Önemli olan o. Biz bu maçı çevireceğiz gibi. Güzel.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute. Well, he was in the right place to intercept. And with that, the first half draws to a close.
İlk yarı hataları kapattık. Erken yediğimiz gollere karşılık verdik. 2-2'lik bir eşitlik var. Umarım çevireceğiz. <coughs> Evimizde şu mağlubiyetleri almayalım ya. Haydi bakalım ikinci yarıya gidiyoruz.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences. Dries Wouters. And options in the centre.
Ulan Kuipers onu da mı atacaksın diyecektim.
An opportunity to forge ahead from this corner situation.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
And over it comes.
Vicdansız.
And a body in the way.
Çok güzel verdik.
Real defensive resilience.
Ah ah.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Ay ne güzel pas.
And a fine cross.
Vur. Olmadı. Bir daha.
But it was completely miscontrolled. Disappointing. An alert intervention.
Ah be.
Well, Leicester fans have been wondering, would the deal go through? It is now official. They've got their man, Stuart.
Well, the reported fee of around £35 million represents a really good deal for them. He's talented, yes, but he's also a really top-class professional. And that attitude will rub off on some of those players around him, that's for sure.
Opportunity to deliver the cross.
Aman hocam, aman hocam.
Could be. Oh, terrific save from the keeper.
Well, that's just a wonderful save.
Yapmayın. 3 puan istiyoruz şu maçtan.
How did he stop that?
Tepeye oynayalım.
Who can he pick out? Still not clear.
Sakla o topu.
Well, it looked so threatening, but the danger averted.
Vallahi gördü. Hızlı adam mı? Evet, işte o benim. Vallahi geliyoruz. Of.
Chances on.
Ver güzel bir pas. Hadi oğlum.
Oh, the goal was staring him in the face, but he couldn't avail himself of the opportunity, Stuart.
Ay. Hoca sinirli, haklı. Pislik bir pas verdim ya.
Well, he should do better there. Everything was good until the finish.
Biraz kötü vermişim, içe vermişim ben. Yine de güzel. Güzel atak hocam. Çok hızlı olmamızın avantajları tabii ama yetenekte biraz zayıflıklar var.
Eris. It's with Andreas Beck. Jonathan Eris. Prevljak. Beck. And teammates to play it to.
Güzel baskı kurduk. Geriye döndüler.
Moving it forward. But nothing comes of it. Good defending it was. Bodies forward and the break looks on.
Yine iyi çıktık. Ah ah ah, alamadı.
Well, it looked like open road for them, but up a dead end.
Ulan, ulan Storm.
Prevljak. And the decision is one of offside here. I couldn't quite find his teammate.
Acaba kime at?
There's 20 minutes remaining now. Storm.
Vallahi yine iyi verdim.
Well, they keep passing away.
Gel.
And a good-looking ball. And clears his lines.
İndir lan. Ben de indirdim. Geri.
Able to get a body in the way.
Ah.
And no nonsense defensive clearance.
Bana sol santrafora geç dedi. Yanlış görmediysem bir bakayım. Evet. Hocam gol istiyor demek. Buradan bunu çıkardım. Mutlak gol. Hadi.
Walsh. Well, when you sit off like this, you invite pressure. Still on level terms, moving the ball nicely. Well, it looked as though they might be in just for a second or two.
Ulan.
Beck.
Hadi gol oğlum hadi.
10 minutes left for play.
Dakika 80 hadi. Bas.
Jonathan Eris. Beck.
Ah. Tribünler de bir heyecanlandı da olmadı.
Peters. Well, no luck keeping possession. This might be ideal for the counter.
Hocam. Aha. Ula çarpınca bir şans oldu ama olmadı.
But a shocking pass, really.
Well, time is running out to get this winner, but the fans certainly believe it's coming. Just listen to the noise. What a fantastic finish we could have here.
Gir Kuipers. Görüyorum seni.
How about the cross?
Vur Kuipers.
Not all that convincing defensively.
Olmadı mı? Sen vur oğlum.
The save was a good one. Peters.
Ah be yiğitlerim. Dakika 89.
Jens Toes. So 1 minute of stoppage time. That's what the officials have said.
İstediğimiz gol gelmedi ya.
Peters.
Son bir şans mı? Ah.
And there it is, the full-time whistle.
Yok hocam. 3. maç oldu değil mi?
Well, they can't be separated, and goals very much part of the equation.
Doğru. Bir deplasman galibiyeti ki güzel bir galibiyet.
Stuart, as always, interested to get your final analysis.
2 tane evde beraberlik.
Well, Derek, it was a really good game between two evenly matched teams.
Kısmet değilmiş.
Both had their moments, but neither side really deserved to lose this one.
Ne diyelim. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Çok klasik bir cevap. Kuipers 9 almış ya. 9 küsur almış. <coughs> Ah, ah.
Maç reytingi dışında diğer görevleri yaptık. Yine de iyiyiz tabii. Seviyede yukarı doğru gidiyoruz. Bu bölümün sonuna geldik. Ne yapıyoruz? 7. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz dostlar. Hoşça kalın.